Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün süt fabrikasında kullanılan ürünlerin günlük son tüketim tarihi üstünde yazıyor ya, kapaklarda veyahut da böyle kenarlarında falan. O tarihler nasıl basılıyor, hangi cihazla yapılıyor, nasıl yapılıyor detaylı bir şekilde size göstermeye çalışacağım. Burada kapaklarımız var. Bunlar dokuz kiloluk muydu? dokuz kiloluk yoğurt kapaklarına şu an günlük tarih basacağız.
Evet.
Bugünün tarihini bunları yoğurdun e, bitiminde götürüp yoğurdun üstüne koyacağız. Satışa hazır hale gelecek. Tüketici son kullanma tarihini görecek. Evet, Vedat ustamızla beraberiz. Bize bu konu hakkında detaylı bilgi anlatacak. Şimdi Vedat Usta, bu makine nedir, ne işe yarıyor?
Onun için bu makineyi kullanıyoruz. Şöyle gösterebilirim. Ee, bu da mürekkep.
Şimdi bu sadece yoğurtta değil, yani bütün ürünlerde bu cihazı kullanıyorsunuz.
Tabii tabii. İkilik kapaklarda, beşlik kapaklarda herhangi bir tarih, <clears throat> yani hem üretimi hem tüketim, son kullanma tarihini birlikte bu makineyle yapacağız. Şu an gösterdiğim gibi mürekkeplerimiz bunlar.
Mürekkep buradan dolunuyor.
Evet.
Kartuşludur.
Kartuşlu hazır şu an.
Evet.
Ondan sonra buradan da açma tuşumuz var. Açıyoruz makinamızı.
Bu herhalde lazer yazıcıdır şunun kafası.
Aynen.
Dokunmadan yazıyor.
Evet. Yo, dokuna, okunarak görüyor.
Dokunuyor mu kapağı?
Yo, dokunmadan. Sadece görüyor.
Şimdi ne yapıyoruz? Şu an açılmasını bekliyoruz.
Evet.
Bu biraz zaman alıyor mu?
Alıyor.
Bir şeyler yapıyor ama.
Aynen.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bugünün tarihi on sekiz sıfır yedi iki bin yirmi. Bugün tarihi değil, yani son tüketim tarihi.
Yok, bu son tüketim tarihi. Bu da parti numarası.
Bu kaymaksız yoğurt kapağı yapıyoruz.
Kaymaksız yoğurt.
Parti numara.
Bak burada yazıyor dokuz kilo diye.
Evet, dokuz kiloluk kaymaksız yoğurt kapak yapıyoruz.
Evet.
Kaç tane kapak?
Ee, sayı biz kendimiz şey yapacağız.
Sayı biz kendi. Tamam, şu an burası hazırdır.
Orası hazır.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz? O ne ilacı?
Bu solüsyon ilacı.
Dökülen şeyi temizliyorsun.
Evet.
Mürekkebi.
Mandımızı faaliyete geçiriyoruz. Buradan da hızımızı ayarlıyoruz. Mutlaka
Yani yüz kırk kapağı kaç dakikada şu an bu yapıyor?
Yani bizim elimizde aslında.
Evet.
Yani on on beş dakika
Ortalama on on beş dakikada bu ikisini hepsini hallediyor.
Yani
Tabi bunlar üründen ürüne değişiyor. Eğer ürün için kapak basılıyor.
küçük kapaklar oluyor, ikili kapaklar.
Evet.
Peynir için onları yavaş yavaş bırakıyoruz ki tarih tam olsun.
Evet.
Bunlar da biraz daha hızlı.
Daha hızlı, evet. Bakalım nasıl yapıyoruz?
Bak burada sensörümüz var. Işık sensörümüz var bakın.
Evet. Orada yandı.
O sensörü görmeden olmaz. Şöyle deneyelim bir tane.
Geldi. Hazır mısın? Oo. Bakalım. Görüyorsunuz. Kaymaksız yoğurt. Vay, ilginçmiş. Bu şu an hazır mı?
Hazır.
Tamam.
Kapak işlemimiz bitti. Makinamızı ve bandımızı kapatacağız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın.
Ondan sonra jeti tekrar vuruyoruz.
İyi günler, kolay gelsin diyoruz. Bay bay. Ne yaptın?
Tekrar kapatmak için jeti durduruyoruz bu sefer.
Bu kendini ayarlıyor tabii kapatmak için, değil mi?
Tabii tabii.
Sonra düğmeye basıyor.
Ondan sonra düğmeye basıp kapatıyoruz.
Şu an bir sonraki kapak basımına tekrar ayarlı hale geliyor. Şimdi yoğurtlar satışa hazır hale gelmiş şu şekilde. Kaymaksız yoğurtlar hazır. Ondan sonra kapakları bakın. Son tüketim tarihleri üstünde kaymaksız yoğurt diye şu an parti numarası var. Bunlar üstüne konulacak. Daha sonra satışa hazır hale geliyor. Afiyetle tüketebilirsiniz arkadaşlar.